Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben İlhan Berat Yılmam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda farkındaysanız artık hemen hemen herkesin dilinde dünyanın sonunun yaklaştığı, bir şekilde dünya nüfusunun azalacağı ve ileride çok değişik bir hayatın bizleri bekledildiği konuşulmakta. Bu konuşulanlara ben de dahilim. Ben de gelecekte olabilecekler hakkında fikirlerimi ve bildiklerimi sizlere videolar vasıtasıyla paylaşmaya çalışıyorum. Ancak biz bunları konuşurken dünyada bulunan ve kendilerini elit kesim olarak adlandıran bir grup insan bizim bu konuştuklarımızdan daha farklı şeyler konuşuyorlar ve tüm planlarını ileride olabileceklere göre yapıyorlar. Forbes dergisinde yayınlanan bir makalede dünyanın gelecekte nasıl bir hal alacağı, yani nasıl görüneceğine dair ortaya bir görsel kondu. Ortaya çıkan bu görsel günümüzden yıllar sonra ileride olması düşünülen dünya haritasının görseli. Ortaya çıkan bu harita sonrasında bu kendini elit olarak nitelendiren grubun insanları milyonlarca, hatta milyarlarca dolar para harcayarak bu yeni dünya haritasındaki en güzel ve sular altında kalmayacak yerleri almanın peşine düşmüşler. Bu elitler yaşanılacak bir kıyamet sonrasında hayatta kalabilmek için dünyada bazı özel yerlerin olduğunu ve bu özel yerlerinde ileride şekillenecek olan yeni dünya haritasındaki en güvenilir yerler olduğuna inanmaktadırlar. Bu elit denen toplum da hiç öyle parmakla sayılacak bir durumu yok. Aksine endişe verebilecek bir kalabalığın olduğu söyleniyor. Bu haritaya göre arazi alan zenginler bir şekilde kendileri için yeraltı sığınakları yaptırmaya bile başlamışlar. Ortaya atılan kıyamet senaryosu ileride yaşanabilecek bir nükleer savaş ya da bir meteorun dünyaya çarpması veya iklim değişikliği olacağıdır. Yazar Jim Debson Forbes dergisindeki yazısında dünyanın en güvenilir yerinin Yeni Zelanda olduğunu ve yaşanacak bir kıyamet sonrasında, yani biraz önce saymış olduğum nedenler sonrasında en az hasarı Yeni Zelanda'nın alacağından bahsetmiştir. Yeni Zelanda'dan sonra ikinci güvenilir yer olarak ise Avustralya kıtası gösterilmektedir. Ayrıca Avustralya'nın yüz ölçümünün büyüklüğü, hayvancılık ve tarım için kendi kendini idame edebilecek bir yapıda olması bu kıtayı çok önemli bir yerleşim alanı olarak ön plana çıkartmaktadır. Ayrıca yaşanabilecek bu durumdan sonra paranın, altının hiçbir öneminin olmayacağı, suyun çok değerli olacağı, bu nedenle hazırlanan sığınaklara bir şekilde suların depolanması gerektiği, bunun yanı sırasında helikopter ya da ufak uçaklardan da birkaç tane bu sığınaklarda kesinlikle bulunması gerektiği de açıklanmıştır. Peki Bu söylenenler gerçek midir? Yoksa söylendiğiyle kalan böyle kulaktan kulağa yayılan bir şehir efsanesi midir? Sanırım söylenenlerle kalmamıştır. Yani şehir efsanesi değildir. Çünkü 2016 yılında Yeni Zelanda ve Avustralya'daki 3500 kilometre karelik alandan daha fazlası yabancı uyrukluların eline geçmiş görünmektedir. Yani alım işlemi başlamıştır. Bu da demek oluyor ki birileri ileride olabilecek bu durumlara karşı dünyanın en güvenilir yeri olarak söylenen bu yerlerden toprak almaya başlamışlar. Toprak almaya başladılarsa bir şekilde sığınakta inşa etmeye başlamışlardır. Şimdi ben sizlere bir şey sormak istiyorum. Dünyanın geleceği, yaşanacak felaketler, bu kıyamet senaryolarını neden insanlar devamlı olarak dillendiriyor? İnsanlar derken siz ya da ben değil, dünyanın önde gelen kişileri bir şekilde devamlı olarak gelecekte yaşanılacak sorunlar sonrasında bir kıyametin yaşanacağından bahsediyorlar. Ya da yaşanacağını kesinlikle biliyorlar mı? Birileri biliyor mu bilmiyor mu ya da bu denilenler gerçekleşir mi gerçekleşmez mi ben bilemem. Ama bir şekilde ileride bir şeyler olacağını öngörenler var. Bir de unutmadan çok kısa bir zaman önce Avustralya'da yaşanan yangından hepinizin haberi var sanırım. İşte bu yangının sebebinin de bu duruma bağlı olduğu komplo teorisyenleri tarafından ortaya atılmaktadır. Çok da mantıklıdır. Bir de son olarak eklemem gerekirse kıyamet derken bu bizim bildiğimiz kıyamet değil. Dünyada yaşanılacak kötü gidişat sonrasında ortaya çıkacak kötü durumlara kıyamet diyor bu elitler. Bildiğimiz kıyamette bırakın dünyayı, yeraltını sığınağa, evrende kaçacak yer olmayacağını da belirtmek istiyorum. Çünkü ayırt edemeyenler aramızda olabiliyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dünya üzerinde ileriki zamanlarda insanlar için en güvenilir yerlerin neresi olduğu hakkında ortaya çıkan bir harita ve bu harita sonrasında elit denilen kesimin arazi almaya başlaması ve sığınak yapmaya başlamasının komple teorilerini sizlere aktarmaya çalıştım. Sizler bu konudaki düşüncelerinizi lütfen yorum olarak bizlerle paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Lütfen evde kalın, kendinize iyi bakın, mutlu olun, hoşça kalın.